Merhaba arkadaşlar, benim Relax Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok bakıyoruz. TikTok. Evet arkadaşlar, bugün TikTok'a bakıyoruz. Hemen girelim şunun profiline. Oo, bayağı iyi. Y5'i. Yani. Edit'e bak. Böyle edit yok.
Çünkü sırf güneş geceyi sevmedi diye ay doğmayı bırakmaz.
Dünyanın en acı veren şeyleri reddedilmek.
Yeter dediğim
Dışlanmak. Dur.
Yeter dediğim insan benden
Dışlanmak. O da oldu.
Alkollüyüm, serin serin eser rüzgar.
Ne alaka?
Olmaz asla senin yerinde, sen bile gelme bana. Vazgeçtim ben anılardan, senle olan masallardan. Düşlerini ay kıskanır öyle güzel gülme kadın.
Evet, bu da var.
Ellerin omzuma düşer, keşke benle kalsaydın. Yaşayamaz oldum
İnsanlar tarafından
seninle. Karalar çizer siler sonra tekrar asar dilim
istenmemek. Mutlu olmak ister misin? Evet. Aynısı bana da oldu. Bir sıkıntı oluştu. Yeniden denemek ister misiniz? Üzgünüm, bu seçenek sizin hayatınızda sunulmuyor. Vay. B. Aga. Güzel oluyor. Bende de bulanık ekran arkadaşlar. Herkes bu sesle bir video çekince video keşfet oluyor diyor. Doğru mu? Yo, yalan. Bakın keşfet yok burada. Logo yapmaya bile bir süre ara verdim. Maalesef dersler ve sorunlar yüzünden kusura bakmayın. Bu cuma abimle.
Bu cuma BİM'de.
Evet, diğer şeylere geçelim. Bu arada arkadaşlar TikTok'un Pro Oyuncu 014 eğlenceli videolar çekiyorum. Bakın mesela şu 5142 izlenme aldı ve 107 şey kalp aldı diyeyim. Şimdi devam edelim. Konuyu Max oluşumu. Vay be. Daha fazla videolar gelmek istiyorsa kanalıma lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Konuyu Max oluşumu. Jackie aldı değil mi onu? Aslında bu da baba herhalde. <laughs> Bu Max. Evet, bu Max. Surge'ün yüzü nasıl oldu öyle ya? İşte Max'in kıyafetleri. Max yeni skin olduğu için yapabiliyor böyle. Yeni kendi eşyalarını veriyor. Gelin şuradan başlayalım. Animasyonlara. Bunu izlemiştik. Brawl yeni yılı ve Edgar. Çok iyi. 2021, 2021, 2021. Sonuna kadar izle. El Primo ne yapacak gene acaba? Kurtulmadın. Ne oldu be? Edgar'a bak Edgar. Edgar oluşumu devamı için 200 kalp. Edgar'ın oluşumu mu? Bul şüphelendi herhalde. Aha. Büyülü şeylerini buldu.
<laughs> Ya bu nasıl animasyon? Devamı için 30 kalp diyor. Bu Leon. Bo öldüğü için. Şimdi Leon onu öldürecek. Bence. Arkana bak Piper. <laughs> Piper nasıl öyle uçtu? Yuh. Aa, bugün en son güncellemenin şeyi. Bir güncelleme olmuştu arkadaşlar. Bir tane o kostümü almıştık bunu. Ayıya bak, dayak atıyor mis gibi. Dur izleyelim bakalım. Oo. Hadi canım. Efsane. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.